Bilinmezlik, insanlığın en eski ve en derin korkularından biri. Gelecekte ne olacağını bilememek ve kontrolü kaybetme düşüncesi. İçinde bizi neyin beklediğini bilemediğimiz karanlık bir boşluk. Dark Souls bu korkuyu temasının merkezine yerleştirmiş bir hikayeye sahip. Ve biz de bugün tam olarak bunun hakkında konuşacağız. O yüzden yerlerinize otursanız iyi olur. Başlangıçta dünya renksiz, cansız ve şekilsizdi. Ta ki ilk alev ortaya çıkana kadar. İlk alevin ışığıyla dünya ikiye ayrıldı. Sıcak ve soğuk, yaşam ve ölüm, aydınlık ve karanlık. Alevden doğan bu yeni düzen aynı zamanda bir güvenlik hissiydi. Gücünü ilk alevden alan lordlar bu yeni düzenin efendileri oldu. Gwyn ve diğer lordlar ilk alevin gücünü kullanarak ejderhaları alt etti. Uluslar kurdu ve ışığın her köşeye ulaşmasını sağladı. Bu alev sadece bir güç kaynağı değildi. Devamlılık ve bilinen için bir metafordu aynı zamanda. Alev yandıkça hayat devam edecekti. Ama hiçbir şey sonsuz değildir. Zamanla ilk alev sönmeye başladı. Bu doğal döngünün bir parçasıydı, tıpkı gün batımını sabahın izlemesi gibi. Ancak lordlar bunu kabul edemediler. Ellerindekini kaybetme korkusu çok ağırdı. Gün ışığının Lordu Gwyn elindekini kaybetmekten öylesine korkuyordu ki karanlıktan doğmuş olan insanlığı günün birinde tehdit oluşturabilir diye lanetlemişti. Ne gerçekten yaşadıkları ne gerçekten öldükleri bir duruma mahkum etmişti. Şimdi ise ateş gerçekten sönmeye başlamıştı. Elinde bir çözüm olmayan Gwyn doğanın düzenine dahi aykırı bir fedakarlıkla kendini ateşe besledi. Bu hareketi alevin çağını uzatmış olsa da Gwyn'in krallığı bir zamanlar olduğu yüce görüntüden artık çok uzaktı. Alıştığı ışığa tutunma korkusuyla insanlığı, herkesi, dünyayı yozlaşmış bir kadere sürükledi. Bizim yolculuğumuz ise Gwyn'in bıraktığı bu harap olmuş dünyada başlıyor. Alevi besleyen Gwyn arkasında bir efsane bırakmıştı. Günün birinde bir insanın ortaya çıkıp onun adımlarını izleyeceğini ve bir lord olacağını. O efsanedeki insan ise biziz. İlk aleve olan yolculuğumuzda bize farklı bakış açıları sunabilen karakterlerle tanışıyoruz. Gün ışığı savaşçılarından biri olan Astoralı Solaire gibi. Gwyn'in düşüncelerini destekleyen Solaire ilk alevin yeniden yanması için kendini feda etmeye hazır. Ancak bu bağlılık sonunda onun delirmesine ve karanlık tarafından tüketilmesine yol açıyor. Onun tam aksine ise ilkel yılan Darkstalker Kati karanlığı ve değişimi kucaklamayı savunur. Ona göre ilk alevin sönmesi insanlığın gerçek doğasına dönüşüdür. Peki ya herkesin çok korktuğu bu karanlık ne? Abyss, ışığın eksikliği, şekilsiz, kaotik ve kontrol edilemez. Ama bir o kadar da doğal. Abyss yalnızca bir mekan ya da güç kaynağı değildir. O insanlığın karanlık tarafını, bilinmeyeni ve potansiyel olarak kontrol edilemez olanı temsil eder. Gwyn'in ve Lordların gözünde Abyss düzensizliktir, kaostur ve korkulması gereken bir şeydir. Ancak daha derinlemesine bakıldığında Abyss aslında insan doğasının özüdür.
Sınırsız bir potansiyel ve aynı zamanda bir tehdittir. Abyss, Lord Gwyn'in karşıtı olarak görülür. Çünkü ışığın yarattığı düzenin aksine karanlık bilinmezdir ve düzen dışıdır. Gwyn ve diğer lordlar ilk alevin yanmasıyla gelen düzeni korumak için Abyss'i bastırmaya çalışmışlardır. Ancak Abyss bastırıldıkça büyüyen bir varlıktır. İnsan ruhundaki karanlık gibi yok edilmesi imkansızdır. Carl Jung'ın psikoloji ve felsefesindeki gölge arketipi Abyss'in gerçek hayattaki en yakın paralelidir. Gölge, bilinçaltımızdaki karanlık tarafı, toplumun kabul etmediği ya da kendimizi itiraf etmekten korktuğumuz yönlerimizi temsil eder. Jung'a göre gölgeyi reddetmek ya da bastırmak onun daha güçlü bir şekilde geri dönmesine neden olur. Onunla yüzleşmek ve kabul etmek ise bireyin gerçek anlamda kendini tanımasını sağlar. Bu bakış açısıyla Gwyn ve Lordların Abyss'i bastırma çabaları insanın kendi doğasına karşı direnişini sembolize eder. Ancak bu direniş yalnızca daha büyük bir kaosa yol açar. Abyss, değişimin, bilinmezliğin ve düzenin ötesine geçmenin metaforudur. Nietzsche'ye göre bir şeyin yaşayabilmesi için başka bir şeyin ölmesi gerekir. Zorluklarla geçen yolculuğumuzun sonunda ise bize bir seçim verilir. Alevi beslemek ya da sönmesine izin vermek. Ateşi yeniden yakmak, düzenin devamını sağlamak demektir. Bu insanın değişime ve bilinmeyene karşı duyduğu korkunun bir sonucudur. Ateşi yakmak, dünyayı mevcut haliyle koruma çabasıdır. Yaşamın ve düzenin bilinen sınırlarını aşmamayı temsil eder. Alıştığın sıcaklığı kaybetmemek için adeta bir haykırış. Ancak bu seçim aynı zamanda bir fedakarlık içerir. Ateşi yakmak, döngünün sürekliliği için kendi ruhunu feda etmeyi gerektirir. Bu, bireyin kendisini kolektif bir devamlılık uğruna yok etmesi anlamına gelir. Bu açıdan ateşi yakmak insanın statükoya bağlılığını ve düzenin devamı için bireysel özgürlüğünden vazgeçişini sembolize eder. Ateşi yakmamak, karanlığın doğal bir şekilde çökmesine izin vermektir. Bu karar bilinmeyeni kabul etmek ve döngüyü kırmayı tercih etmektir. Tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi karanlıkla yüzleşmek korkutucu olabilir. Ancak bu yüzleşme olmadan gerçek anlamda bir gelişim mümkün değildir. Abyss'in felsefesi şu soruyu sorar. Karanlık, yok olma korkusuyla bastırılması gereken bir tehdit mi, yoksa yeni bir başlangıç için kucaklanması gereken bir gerçeklik midir? Dark Souls'un felsefesi bu iki seçeneği eşit derecede haklı görür. Ateşi yakmak güvenli bir seçimdir. Ateşi yakmamak ise özgürlük arayışıdır. Her iki karar da oyuncuya şu soruyu sorar. Düzeni sürdürmek mi istiyorsun yoksa değişimi kucaklamak mı? Sonuç olarak ateşi yakma ya da yakmama seçimi yalnızca oyunun sonu değildir. Bu her oyuncunun kendi hayatında da karşılaşabileceği bir metafordur. Bildiğini korumak için mi yaşayacaksın yoksa bilinmeze adım atarak kendi yolunu mu çizeceksin? Ya sen? Sen neyi seçeceksin?